Başakşehir kapanırken Keny ne yaptı bak. Beşiktaş'ın presine karşı Volkan Babacan uzun vuruyor. Bak kazanıyor ve 3.
Hemen ileri.
bölgeye geçiriyor topu. Bertrand Traore ile hücuma dönüştürüyor. Bunun için Keny'i oynattı Emre Hoca. Devam edelim.
Dakika 33.
Hatta burada bir daha dönüp bir daha ikinci bir hücum başlattı. Dikkat ederseniz. Bakın yine markaj altında, yine baskı, yine kuvvetle topu oradan çıkarttı ve Başakşehir hücuma dönüştürdü. Başakşehir'in neredeyse bütün 3. bölge aksiyonlarında bir defa Keny'nin duvar olması, topu bir şekilde oradan çıkartması çok yetenekli olmamasına rağmen
Bağlantı oyuncusu olarak görevini yerine getiriyor.
hücum düğmesine basması var. Evet.
16 numaralı pozisyonumuz var şimdi sırada.
O hangisiydi?
Salih'in faul yaptığı.
Evet, yine çıkartıyor. Keny bir şekilde çıkartıyor bak ve Salih'e burada sarı kart göstertiyor.
Burada sarı kart gördü. Evet. O da taktik faul yapıyor şeyi engellemek için.
Evet. Umut veren atağı kestiği için sarı kart. Yani Başakşehir'in nefes aldığı anlar bunlar. Keny'nin topla buluştuğu anlar takıma nefes aldırıyor.
Ve son olarak da şey var. Gol pozisyonu.
Burada yine istasyon oyunu, yine topu saklıyor, yine zaman kazandırıyor. Traore bu arada pozisyon alıyor. Demarke vaziyete geçiyor.
Özellikle ekrana getirdiğimiz son iki pozisyon, yani Salih'in sarı kart gördüğü ve de gol pozisyonu, maçı kazandıran iki hamle neredeyse.
Evet. Kesinlikle. Değil mi?
Oynadığı rolle neredeyse. Maçı kazandıran iki hamle.
Ve yani aslında cesur bir tercih. Patrick Szysz ve Okaka varken özellikle Okaka iki maçtır oynuyor.
Gerçekten öyle.
İyi de oynuyor. Yani Beşiktaş maçına çıkarken çok az teknik direktör Okaka'yı kenarda oturtup Keny'i oynatır. Ben şahsen bana sorarsan mesela Keny'nin ben ilk dokunuşunu görünce, izleyince biraz, çünkü dolayısıyla haliyle Bandırma'dayken çok yakından izlemiyorduk. Ama burada izlemeye başlayınca geçen hafta oyuna sonradan girdiler Keny Traore. Gol de attı doğru ama baktım yani çok kumaşı süper diyebileceğim bir oyuncu değil. Geliştirecektir kendini. Bu maçta tercih etmez diye düşünüyordum. Ben Okaka başlar diye düşünüyordum. İtiraf edeyim. Emre Hoca'yı tebrik etmek lazım.
İyi kurgulamış. Beşiktaş gibi bir rakip karşısında evet iyi kurgulamış.
Cesur bir tercih yani. Çünkü golü Keny atar diye düşünmemiş. Golü yine Traore atar. İşte sonradan sokarım Deniz atar, Alex atar. Öyle düşünmüş. Keny'yi gol atması için değil, istasyon olması için, arkadan gelenlere gol fırsatları yaratması için koymuş oraya ki öyle oldu.